Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, bir tane deney yapacağız. Bu deneyin adı bence kainat boşluk kabul etmez olacak. Şimdi deney yapınca anlayacaksınız. Bu deney için mum gerekiyor. Mum gerekiyor. Sonra bir tane bardak gerekiyor. Sonra çayın tabağı gerekiyor.
Veya şişe.
Bir de burada kap var. O da gerekiyor. Şimdi e, ilk başta mumu yakacak babam. Evet, yaktı. Şimdi şöyle yapalım. Birkaç damla şöyle döktük mü yeter. Ve hemen şöyle yaptık, yapalım. Şimdi mum buraya sabitlendi. Sonra şunu yavaşça şuraya koyalım.
Sonra
Sonra Yağmur, bunu ben yapacağım. Sonra sen yapacaksın, değil mi?
evet. Hadi tatlı. Abi başı tamamladık bu.
Başarılı değil abiciğim. Acaba şey mi yapacağız?
Ay söndü.
Aa, su doluyor. Ay, su doluyor. Yağmur su doluyor, görüyor musun? Yavaş yavaş su doluyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben babam yakacak. Ben de bunu buraya koyacağım.
Yavaşça koy abicim.
Koydum.
Dur Yağmur, yere sabitle. Uçuyor.
Şimdi bunu koyacağım.
Yağmur üstüne. Şimdi basınç düşecek ve mum bir anda sönecek. Yani yavaş yavaş sönecek. Ve sonra mumun hızı kadarıyla su dolacak. Mum bu arada iyice eridi.
Ama dokunma.
Dokunmuyorum abi.
Evet.
Başarılı bir deneydi. Mum yanınca şişenin içindeki basınç düştü. Düşen basıncın yerine de su doldu. Ve görüyorsunuz yavaş yavaş doluyor hala. Kainat boşluk kabul etmez, en başta söylediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.